Selamlar dostlar. Yine çaylar kahveler hazırsa günün ikinci kaydıyla sizlerle beraberiz. En büyük zalımın oğullarından Jagdpanzer E yüzle Kapitan Bomba dokuz yüz doksan yedi isimli oyuncunun kaydını izleyeceğiz. üç tane markını takmış gördüğüm kadarıyla. A P mermisini yükledi ve snipe pozisyonu almaya çalışıyor. Jagdpanzer biliyorsunuz arkadaşlar, Alman hayvani avcılardan biri. Normal mermisi iki yüz doksan dokuz deliyor, bin elli alfalı. Gold'u oyunun en iyi delen mermisidir. Bütün oyunun yani. Daha iyisi yapılana kadar en iyisi bu diyebiliriz. Tam dört yüz yirmi deliyor arkadaşlar. Kardeşimiz kör atışları denerken patlayıcı mermisi de seksen beş delip bin dört yüz vuruyor. Donanımlara çok dikkat etmedim, yalan yok. Ee, bir tık geriden başlatırım. Merak edenler oradan görebilirler. F V dört bin beşe doğru bir nişan aldı, şöyle bakıyor. Fakat oradan bir ekmek çıkmadı. C onu aralardan derelerden bir görüş bulabilecek miyim diye bakıyor. Buldu bir görüş ama atış yapmadı. Jagdpanzer E yüzle yani Yageru'yla ilgili bilgi vermek gerekirse arkadaşlar. Zırhlı bir avcıdır. Ee, yanaklarından sektirir, ön alttan yer. E, namlu yanaklarından da gold mermileri ara ara yer. Fakat açınızı birazcık şöyle on beş yirmi derece çevirirseniz otomatik rikoşeye düşebiliyor. E, atış yapmazken göstereyim. Şurada büyük bir kapolası var arka kısımda. Oradan da yer. Fakat e, şehir hattında ağırların yanında da oynamaya müsaittir. Özellikle e, hem zırhı hem ürkütücü topu sayesinde. E, ayrıyetten bu arkadaşımızın yaptığı gibi snipe pozisyonda da atış arayabilirsiniz.
Daha çok böyle maç başı çok etliye sütlüye karışmadan maçın belli bir bölümünden sonra, atıyorum beş dakikadan sonra biraz daha ön plana çıkıp oynamak bu tankla en kötü şartlarda beş altı K yedi K hasarları bulmanızı sağlayabilir. Genel olarak da zaten böyle oynar iyi oyuncular diyecektim ki E yetmiş beşe bin yirmi yediyi saplıyor. H mermi mekanikleri değişmeden önce patlayıcı mermisi de altı yüz, yedi yüz, sekiz yüzler falan vuruyordu delmese bile. Patlayıcısı da çok işlevseldi eskiden. Ama artık biliyorsunuz mermi mekanikleri değiştiğinden beri, e, iki yüz, üç yüz, bazen boşluklu bölüme geldiği zaman hiç hasar vermediği de oluyor. Zırhta takıldığı da oluyor. O yüzden eskisi kadar, e, H mermisi kullanılmıyor. Eğer grille gibi veya böyle zırhsız avcı tanklar, med tanklar görmediğiniz sürece. Maç biraz durağan geçiyor çünkü e, hatlardan hiçbir yer kopmadı. Bu arada iki yüz yetmiş yediyi gördü ve bin otuz üçü saplayıp cezalandırıyor. Maç başında dediğimiz gibi bu arkadaş şimdilik spot yemeyeceği bölümde bekleyip bulabileceği hasarları bulmaya çalışıyor. Muhtemelen oyunun belli bir, e, süresinden sonra ön plana çıkmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani sürekli geride yatacağını sanmıyorum. Hepinizin bildiği gibi kayıtları da daha önceden izlemediğim için tahmini olarak söylüyorum. Bu arada iki yüz elli yediyi gördü. Kafası da dönük, rahat delebilir. Delmeyi bırakın direkt garaja gönderiyor ve üç bin yüz otuz altı hasar bir kilo ulaşıyor. Sürekli bakınıyor sağına soluna bir atış bulabilir miyim diye. Biraz nişangahla fazla oynuyor, ben de farkındayım. Ama bazı oyuncular da bunu yapıyor. Yapacak bir şey yok yani. E, göz zevkini, seyir zevkini bozsa da mecburen kayıtları yayınlıyoruz.
Bu arada lanetli tank Foch B'ye ikinci markı taktım arkadaşlar. Her ne kadar seksen dört doksanlardan, seksen dört doksan sekizden seksenlere geri düşsem de bir şekilde takmayı başardım. Bu arada bir ammo geliyor. Ammo da gelmese deldiği zaman zaten öldürecekti. iki yüz yetmiş yediyi dört bin hasar ulaşıyor. A M X elli yüz yirmiden iki atış geldi. Dikkat ediyorsanız hafif yan durmaya çalışıyor. Orada bir mermi değişikliği yaptı. Direkt nişan aldığında atsaydı bence delerdi. Çünkü kafası tam yan dönüktü mouse'un. Maus yedi yüz beş A ile e, plat arkadaşıyla bir mücadele halinde. Şu an için çok rahat deler. bin otuz sekiz geliyor. Alfasına yakın rollüyor. Dikkat ediyorsanız e, böyle bin yüz elliler bin iki yüzler falan görmedik. Genelde de zaten Jagdpanzer alfasına yakın roller. Bu atış isabet etmedi. Hantal bir tanktır. Kaçması zordur arkadaşlar. Yani bir hattan geri çekilirken sıkıntıya sokar adamı. Kaçmak yerine doğru pozisyon alıp rakibi ürkütmek daha doğru bu tankla. Yine vuramıyor namlu yanağından. Biraz önce anlatmaya çalıştığım açılı duruş bu. Hafif açılı durduğu için e, direkt mermi otomatik rikoşeye düştü. Bu arada rikoşenin anlamını bilmeyen arkadaşlarım varsa, yeni oyunculardan özellikle, eskiler bilir ama sektirme demek otomatik sekme açısı gibi bir şey yani. O anlamda kullanıyoruz genelde. Maus'a bakıyor ama hala bir namlu yanağını göremedi.
Arti de öldüremedi bir türlü mouse'u. Oyun dokuz beş arkadaşlar. Takımı dört bin can puanı geride. Sayı olarak da dört tank gerideler. La oğlum oynama yeter artık, gözümüzü bozdun. Yani sürekli gel git yapıyor nişangahta. Ve sonunda mouse'u garaja göndermeyi başarıyor. Dediğim gibi ürkütücü bir tank olduğu için de karşısına çıkamıyorlar farkındaysanız. Arkada yatan A M X elli yüz yirmi sırra kadem bastı. Bir gelen Apache olur mu diye bakıyor ama sanıyorum takım biraz geri çekildi, rakip takım. Çünkü genelde zırhsız tanklar kaldılar E üç hariç. A M X otuz B Kome'yi garaja gönderiyor. Bu arada F V çok yakınlarında fakat bir türlü bir atış gelmedi. dört bin beş otuz B'yi bitirmeyi tercih ediyor. Buradaki dört bin beşte takım arkadaşını garaja gönderdi. Oyun yedi on bir oldu. Sonunda elli yüz yirmiyi açıyor ve garaja gönderiyor.
The tracks have been proper taken pressure.
Şu an biraz sabrının ekmeğini yediğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Need to get me a sleigh and some reindeer. Tracks are finally spinning. Let's get the lead out, lads.
Rakip de ısrarla gelmeyi düşünmüyor. Yani oyun o yüzden uzuyor biraz. T doksan iki önemli bir tankı garaja gönderiyor. Oyun dokuz on bire geliyor fakat dört bin iki yüz can puan farkı var. Bakalım neler olacak.
K P Z açıldı ve garaja gitti.
That's all she wrote, boys.
O açıdan Jagdpanzer affetmez. İşten geldik. Biraz da yorgunluk da var tabi. Maç uzadıkça bana sıkıntı oluyor. Darlanıyorum. Oyun on bir on bire geliyor. Can puan farkını bin kadar eritmeyi başardılar. Ama hala daha karşıda üç tane tehlikeli avcı var. Artı artı var. beş kill altı bin dokuz yüz yirmi yedi hasarda şu anda. Bakalım e, avcı tepesinden açılan olacak mı? Ben olsam her ihtimale karşı H'ye mermi yüklerdim. Bilmiyorum yükledim mi görmedim. Grill, grill'in açılma ihtimaline karşı. Oyunun son iki dakikası I S yedi T doksan ikiyi garaja gönderiyor. E üç dibine girmiş dostumuzun. Kep'te de bir Apache var. Tamamen bu taraftan gelmişler.
Can't move.
Jagdpanzer atış yapıyor. Pardon, Jagdtiger atış yapıyor ve dokuz yüz doksan beş ağzına yiyor.
Good bells.
Spotlandı. Tekrardan pozisyon aldı. on üç saniye var. Vickers'ın açması lazım. Grill açılıyor. bin dört yüzlük bir atış geliyor.
Nice.
Tam alfasında rolleyen bir patlayıcı mermi gördük. Ama hala cap tehlikesi devam ediyor. Son otuz sekiz saniye.
Jack Tiger da garaja gidiyor. on bin hasarı geçmeyi başardı.
Need to get me a sleigh and some reindeer.
Grille'i de öldürüyorlar ve maç win oluyor arkadaşlar. on bin iki yüz otuz bir hasar, altı kill. Ee, biraz durağan bir Jack Panzer maçı izledik ama e, yani yapabileceği de bir şey yok. Şartlar öyle gerektirdi. Kapitan Bomba böyle oynamak zorunda kaldı. Maşallah madalyası geliyor. Tapkan, çelik duvar, e, savunmacı madalyası ve yüksek kalibre madalyaları geliyor. on bir bin, hatta bir tane de kör atışı girmiş. Şöyle bir bakalım nereye girmiş olabilir. Bilemedim ama Kapfanzer'e girmiş arkadaşlar. Ee, sanıyorum bin kadar vurmuş. Çünkü altı yüz doksan vurmuştu ikinci spotlandığında. Bir atışı da kör girmiş. on bir bin iki yüz otuz altı hasar, altı kill, bin üç yüz altmış iki baz deneyim aldı. on altı atışın on üçü isabetli, on ikisi doğrudan deldi. Tebrik ediyorum Kapitan Bomba kardeşimizi. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like ve hype puanı vermeyi unutmayın. Ee, elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Ee, wot severler için, özellikle Türk arkadaşlar için. Ee, siz de destek olursanız mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.